Merhaba arkadaşlar. Bugün Monster Tag'ını nasıl alacağımızla alakalı bir tane video çekiyoruz. Ben bunun labirent videosunu çekmiştim. Ama sonra aklıma takıldı. Hani bunu yani oyunu yeni bir açlayan birisi bulmak istediğinde nereden bulacak diye aklıma bir takıldı birazcık. Şimdi <clears throat> buradan nasıl gideceğinizi onu bir göstereyim. Ondan sonra labirent videosuna geçeceğiz. Buradan Tonka Chest'la geliyorsunuz. Geldik. Sonra buradan Gezgin Emir'in yanına geliyorsunuz. Teklif Atarak kasabasına geliyoruz. Buradan böyle dümdüz devam. Buradan buraya geldik. Şu kırmızı çarpının olduğu yere giriyoruz. Hop. Buradan şu şekilde buradan görevi alıyoruz. İşte buradan şimdi labirent videosuna geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur bir dakika, masaya vurdum bir anda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Monster Tag'ını nasıl buluyoruz? Backrooms'u yanımda La Bebe Yasin kardeşimle birlikte. Selam verebilirsin.
Selamünaleyküm.
Gerçi çok da bir resmiyete gerek yok zaten, YouTube kanalımızda 60 abone anca var. <laughs> Şimdi bunu bir kere bulduk, ikinci bulduk. Şimdi üçüncüye buluyoruz. Dur dur bir dakika. Allah Allah. Ha tamam burada.
Ya tekrar başla.
Yok ya. Şöyle gittik, böyle gittik. Videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum arkadaşlar. Birincisi Discord'dan ses birazcık yankılanmış. Yasin'in dedikleri tam olarak anlaşılmamış. İkincisi birkaç tane gizem bulduk gibi 80 seviyede çözeceğiz. Çözebilirsek videolarında gelecek. Onun dışında videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de başka tarz videoların gelmesini istiyorsanız özellikle yorumlara belirtiniz, yani yazınız. Bu kadar. Devam edelim.
Aynen. Bayağı bir yakınlaştım.
Buldun mu onları?
Bulacağım gibi. Ha. <laughs> Ya duvarın arkasındayım hemen ya.
Evet.
<laughs> Buradan. Şu an ha.
Odalarda
Ha. Şuradan girdik, buradan çıktık. Buradan mıydı? Yok, buradan mı? Evet. Buradan geldik. Hop. Selamun aleyküm.
Hadi bakalım.
<laughs> Buradan geliyorsunuz, görevinizi alıyorsunuz. Sonra nasıl taktığınızı göstereyim. Profile tıkladınız. Şuradan çizgiye tıklıyorsunuz. Backrooms Entity, buna tıkladığınızda Monster tagınız hayırlı olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.